Kanal S ekibi olarak Samsun halkına Adli Tıp Kurumu'nun açılışını nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk.
Yapanlardan Allah razı olsun.
Çok güzel bir haber.
Önemli bir olay.
Evet, çok iyi olur.
Bizim için çok değerli olacağını düşünüyorum.
Bildiğim kadarıyla eskiden otopsiler Trabzon'a gönderiliyordu. Ee, Samsun'a açılması iyi olmuş. Yapanlardan Allah razı olsun. Halkımız için de güzel. Ee, Samsun'a hayırlı olsun diyelim.
Samsun'da açılacak adli tıp kurumu bence iyidir. Neden iyidir? Çünkü cenazeler burada gittiği zaman Trabzon'a gidiyor. Ama e, burada Samsun'da olursa bence mükemmel olur. Bu konuda Trabzon olmaması gerekiyor. Samsun olması lazım bence.
Şu bakımdan güzel olabilir. Şimdi ben adli tıp raporu burada eğitim araştırmada kendi arkadaşımın otopsisine girdim. Parçayı buradan alıp Trabzon'a yolluyorlardı. Eğer burada açılırsa benim tahminimce altı ay bekleme olayı olmayacak. Neyden öldüğüne dair. Anlık bir ay içinde kalp krizi mi geçirdi, haptan mı öldü, esrardan mı öldü, uyuşturucu mu içti ya da zehirlendi mi? O bekleme sürecinin kısalması olarak düşündüğün sürece çok güzel bir şey.
Ya memleketimiz için çok iyi olur tabii ki yani e, şimdiye kadar yoktu yani Adli Tıp Kurumu. Dışarılara getiriyorduk. Dışarılarda öğreniyorduk tabii ki sonuçlarını. Bütün müdürlükleri buradan kaydırdılar biliyorsun. Sağ tarafa yani şeyden dolayı kaydırdılar. Samsun ilini küçük bir il değil yani Karadeniz en büyük ili. Birçok şeyin yani burada olması gerekirken başka taraflara kaydırıyorlar. Bizim memleketimizin olması daha iyi tabii ki yani her zaman.
Vallahi çok iyi olur. Yani buradan Trabzon'a gitmektense Samsun'da olması daha yerli yerince olur. İyi olur.
Bence çok yani Samsun'da gerekli bir şey. Bir de Trabzon'la Samsun arasında mesafe, oradaki ilçeler de bunlardan faydalanabilir doğal olarak. Bence yararlı bir şey, güzel bir adım Samsun için.
E, Adli Tıp Kurumu açılacakmış Samsun'a. Çok güzel bir haber. E, Trabzon'a gitmektense kendi şehrimizde adli tıp e, incelemesi yapılması çok güzel. Samsun halkına hayırlı uğurlu olsun. Allah herkese hayırlı ölümler nasip etsin.
E, tabii ki iyi günler diliyorum. Adli Tıp Kurumu'nun Samsun'da açılması tabii ki önemli bir olay. Samsun için, ilerisi için çok büyük şey. Burada adli olan vakaların Trabzon'a giderek zaman geçirmesi büyük bir e, zaman aşımı oluyor. Burada olması, Samsun'un çevresinin daha geniş olması dolayısıyla tabii ki bizim için çok önemli.
Ee, gecikmiş bir program. Bu ta seneler önce olması olacak bir şey yani. Yani Trabzon'da var da koskoca Samsun'da nasıl olmasın yani. Aslında Samsun'da olması lazım. Bölgesel bakımından bütün illerin yakın Ordu, Giresun, Tra- Tokat, Sinop daha uygun yani.
Evet, çok iyi olur. Şimdi buradan ta Trabzon'a gitmek e, nerede? Burası nerede? Yani ekonomik şartlar belli. Samsun tam Karadeniz'in ortası. Hani burada olmaması imkansız zaten.
Daha evvelden burada vardı benim bildiğim kadarıyla. Çok eskiden. Siz daha gençsiniz. Bilmezsiniz. Ama çok iyi olur.
Şimdi Samsun açılacak yeni adli tıp kurumuna ne düşünüyorsun dediğin zaman da Samsun koskoca büyük şehir. Yani bugün Samsun'da adli tıp niye olmasın? Bugün Samsun'da bir vaka olduğu zaman ya Trabzon'a giderdi ya büyük şehirlere giderdi. Ee, Samsun'a adli tıpın açılması Samsun için gurur verici bir şey. Yani biz de bu konuyu e, Adalet Bakanlığı'na her konuda destekçisiyiz. E, Adli Tıp Kurumu olması gereken bir memleket bura. Olsun yani. Sevindirici bir haber.
Hayırlısı olsun. İnşallah iyi olur. Sağa sola gitmektense memleketimiz olması daha güzel olur bence.
Ee, kardeşim Adli Tıp Kurumu Samsun gibi büyük bir şehirde olması gereken bir yerde. Vakaların çok olduğu bir bölge. Ee, çok geç kalınmış bir hamle. Bence çoktan da, daha önceden yapılmış olması lazımdı.
Otopsi için şehir dışına gidilmemesi, burada çözülmesi için çok iyi bir e, fikir bence. Samsun e, nitekim büyük bir şehir ve Karadeniz'in en büyük şehri. Yakışır Samsun'a. Her şeyin en iyisi, en güzeli.
E, İşlemler daha hızlanacak. En azından e, ölüm nedeni daha çabuk anlaşılacak. Aileler daha rahat olacak. E, iyi olmuş.
Samsun'a adli tıpın açılması elbette ki güzel bir şey. Niye? Buradan çünkü Allah göstermesin yani bazı olaylarda cenaze Trabzon'a gidiyor, bir gün, iki gün, üç gün gecikiyor. Oradaki adli tıp kurumunun verdiği rapora göre tekrar burada anca defin yapılabiliyordu. Ama tabii ki Samsun'da açılması adli tıp kurumunun büyük bir e, Samsun için e, veli nimet bulunmaz bir şeydir. Ki bunun yanında diğer inşallah diğer bölge müdürlükleri de tekrar Samsun'a gelir. Bunlardan misal bir tanesi P T T işte yani buna benzer dört beş tane bölge müdürlüğü maalesef Samsun'dan Trabzon'a kaymıştır.
Çok güzel. Eskiden Trabzon'a, Rize'ye, şuraya buraya giden, Ankara'ya gidene kadar şimdi buraya açıldı. Açıldığına göre daha güzel.
Hayırlı olsun Samsun'umuza. Güzel bir hizmet. Eskiden Trabzon'a gidiliyordu. Şimdi Samsun'da oluyorsa bu Samsun'a büyük bir hizmet, başarı. Kimin emeği geçerse teşekkür ederim.
Benim için, bizim için çok değerli olacağını düşünüyorum. Yani zaten bu sıkıntılar yüzünden hep Ankara'ya gönderiyorduk bu olayları. Daha hızlı bir çözüm ulaşacağına inanıyorum. Çok faydalı olacağına inanıyorum. Yani sadece adli tıpla kalmasın, hıfzı sahamızda geri dönsün.
Vallahi çok iyi oldu, güzel oldu. Ama seçim zamanı yaklaşınca olması biraz tuhaf oldu yani. Seçimden önce yapsalar bu işi, düşünseler daha iyi olur. Artık işlemler daha hızlı olur. İnsanlar rahatlar, insanlar için daha iyi. Samsun'umuz için daha iyi oldu, hayırlısı olsun.
Samsun çapından çok iyi olur. İnsanlara da daha kolay şekilde bir ulaşıma şey yaparlar. Ona göre gerekeni yaparlar. Eskiye göre çok güzel olacağına inanıyorum.
Samsun halkının görüşleri bu şekildeydi. Siz de görüşlerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.